Burada yarışmak ilk günden beri çok güzel. Yani ilk günden beri attığım her oktan memnunum.
Iska, Mes.
Sadece biraz yorgunluk var. Dünya Kupası'ndan geldik Güney Kore'den ve direkt bir gün sonra burada şey başladı.
Mes, ıska.
Fetih Kupası başladı. Ama buna rağmen çok güzel bir turnuva geçirdik. Finalde arkadaşıma kaybettim. Ulaş çok güzel puanlar attı.
Iska, mes.
O yüzden hiç mutsuz değilim. Hiç böyle bir kötü bir durum yok ortada. Aksine çok daha mutlu oldum.
And we are waiting for the official results.
Çünkü Ulaş'ın da böyle güzel performans göstermesi ve bana karşı bunu gösterebiliyor olması demek ki dünyadaki bütün sporculara karşı böyle yüksek performans gösterebilir.
Resmi sonuçları bekliyoruz.
Olimpiyat öncesi çok güzel oldu. Bütün her şey yolunda olimpiyatlar öncesinde. Yani Paris için şunu söyleyebilirim. Takım olarak çok güçlü gidiyoruz. Ve ilk defa olimpiyat tarihimizde bir takım madalyası kazanma şansımız var. Takım maçlarını herkesin izlemesini
Bronz madalya kazananı Macaristan Laszlo Kocka.
tavsiye ederim. Paris öncesi çok güçlüyüz. Ben de Tokyo'da birinci oldum ama bu sefer Paris'e yeniden olimpiyat şampiyonu olmaya gidiyorum. Yani olimpiyat şampiyonluğu unvanımı korumaya değil de yeniden sıfırdan olimpiyat şampiyonu olmaya çalışacağım orada ben de. Hazırlıklarımız çok güzel gidiyor. Senenin başından beri yaptığımız planlama, her şey yolunda gidiyor. Paris'te de istediğimiz sonuçları alacağız. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.